Ercan! O değil ha, bu odunlar nereden geliyor bu kadar ya? Şu anda her taraf tel oldu, her taraf.
Ahmet abi, odunlar gitti. Arkası da patladı.
Şu anda her taraf patladı. İnşallah keser yağmur ya. Allah Allah, ha bu cömül devler, ha bu patak çamuru toprağın Arkaya geçemem ki, nasıl?
Arkasını baktım.
Ha, merdivenden de bakalım, dur. Oraya ışık yok ki ama. Allah, ha bu.
Abi karın evi patlayacak.
Oo, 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 oo. Evin arkaları hep doldu. Evet, etrafta ne varsa, ne var oraya giremezsin daha. Arkadan doldu orası. Aslında o tuğlalan, kazmalan orası ne alır? Oraya.